Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün kitap kulübü etkinliğine gidiyoruz. Yuzu Kitap bir kitap kulübü etkinliği yapıyor. Ben de ona katılmak istedim açıkçası. Çünkü bu tarz etkinlikleri başka yapan yayın evi görmedim. Yuzu Kitap gerçekten okuyucusuyla etkileşimi yüksek bir yayın evi. Çünkü içinde çalışan insanlar da yaşları genç olduğu için daha iyi gençlerle iletişim kurabiliyorlar. Daha önce yaptıkları 3 etkinliğe katılamamıştım. Şu an yapacakları etkinlik de Senden Önce Senden Sonra kitabı için bir kitap kulübü etkinliği. Ben de bu kitabı okumuştum zaten. Hazır denk gelmişken gitmek istedim. Ve orada bir tane kurabiyeci var. Bayağıdır gitmek istediğim. Etkinlikten önce bir de oraya uğrayacağım. Birazcık hava serin nispeten ve yaz sıcaklığı yok. Sonbaharın tatlı serinliği var. Üşütmeyen, üstümüze de bir hırka alsak güzel olan bir hava. Arkadaşlar güneş kremi sürmeye geldim. Gelmişken de şundan bahsetmek istiyorum. Şöyle bir itemim var. Bu benim kendi ten rengime dönüşüyor sürmek istediğimde. Allah Allah belanı vermeye ya. Yaptığıma bakar mısınız? Mecbur bunu süreceğim şimdi. Bak şimdi. Bak. Görüyor musunuz? Kendi ten rengime dönüştü bir anda bak. Yani beyazlık olmadı. Bilmiyorum bu iyi bir şey mi yoksa krem mi sıkıntılı anlayamadım yani. Parlaklık oluyor, beyazlık olmuyor. Git köpük. Buraya zıplama, şu an güneş kremi var burada. <laughs> Masadan alıp sürüyorum. Başka bir güneş kremi deneyecektim sizinle aslında. Amacım oydu ama şu an <laughs> deneyemeyeceğim maalesef. Çünkü bu düşürdüğüm kremi kullanmam lazım. Bir şeyin boşa gitmemesi lazım biliyorsunuz ki. Şöyle sürdüm valla. Gördüğünüz gibi parlıyoruz. Birazcık kaldı artık. Onu da peçeteyle alacağım. Yapacak bir şey yok bari. Yanıma iki tane ince kitap alacağım. Uzun elbise giyeceğim. Üstüme böyle ceketimsi bir şey alacağım. Bir de uzun kollu ceketimsi bir şey alacağım. Çantamın içine sokacağım. Çünkü öyle istedim. Kurabiyeciye geldim. Şu an böyle bir çekim yaptığım için inanılmaz cringe oluyorum ama çaktırmayın. Aşırı sosyal anksiyeteli hissediyorum şu anda. Tuzlu karamel. Normal kurabiye hamuru bu arada. Yumuşak, çok güzel. Ben böyle kıtır kıtır tatlıları çok sevmiyorum. Ama böyle yumuşak kurabiyeleri çok seviyorum. Have a bread. Biraz hamur gibi. Aşırı kıtır bir kıvamı yok. Dış kısmı hani kıtır ama içi böyle henüz pişmemiş bir hamur kıvamında ama tadı çok güzel. Pişmiş zaten. Çilek cheesecake deniyorum. Üstüne böyle cheesecake kreması gibi bir şey koymuşlar herhalde. Bir de çilek bir şey. Bilmiyorum. Bakacağım. Oha, bunu çok sevdim. Kurabiyesi diğerininki kadar yoğun değil açıkçası. Bunun mesela biraz daha yoğun bir kurabiye tadı geliyor ama diğerininki çok daha hafif. Üzerindeki cheesecake sosundan da olabilir tabii. Allah'ım, her tarafı insan dolu ya. Çok gerginim şu an.
Her tarafta insan var. Kimsenin umurunda değilim. Ama yine de cringe olmama engel değil. Özellikle etkinliğe tek başına gitmekle ilgili de konuşmak istiyorum sizinle ama burası hiç yeri değil. Kurabiyeler çok hoşuma gitti. 10 üzerinden 10 veriyorum. İki kişi falan gelsek daha çok kurabiye deneyebilirdik en azından. Şu an bir kişi olduğum için iki kurabiye zaten yetecek yani. O yüzden bu ikisini aldım, idare ediyorum. Gönül ister ki hepsini tek tek deneyeyim ama o kadar oburluk yapamayacağım tek başıma. Birazdan uygun bir yer bulursam diğer konular hakkında da konuşacağım sizinle. Hellolojilerce merce kerce. Arkadaşlarım ya. Valla <laughs> gördüğünüz gibi vlog olmayan bir vlog izlediniz az önce. İlk kısımda en azından konuştuğum için koydum ama kitap kulübü kısmında çok bir video çekemedim açıkçası. Çünkü cringe oldum. Utandım, çekindim, mal olduğum için. Böyle olunca da elimde herhangi bir video yok. Oradan buradan sosyal medyadan gördüğüm videolardan böyle bir göstereceğim size şimdi. Kendi çektiğim bir tane video var. Onu da koyacağım. Kitap kulübüne gittim. Kitabım benim yanımda yoktu çünkü aile evinde kalmıştı ve oradan buraya kargolatmak çok gereksiz pahalı olacağı için, yeni bir kitap almak da çok saçma olacağı için kitapsız bir şekilde gittim. Aklımda olan şeylerle artık konuşurum diye düşündüm ama oldukça kalabalık bir kitap kulübü toplantısıydı. Çok fazla insan vardı ve ben genelde bu tarz ortamlarda arka planda kalıp dinlemeyi, gözlemlemeyi daha çok seviyorum. Tabii ki de konuşmayı da seviyorum aklıma bir şeyler gelince ama bu tarz ortamlarda konuşmak benim için çok daha zor oluyor. Çünkü hem yanımda birisi yoktu gittiğim zaman hem de ilk defa girdiğim bir ortam olduğu için de konuşmaya çekindim. Yalnız gitmenin de bir eksi yanı diyebilirim bence. Çünkü beraber gelen birçok kişi vardı. Hatta neredeyse herkes beraber gelmişti sanırım. Sadece 3 kişi tek gelmişiz. Ben ve 2 kişi daha. Biz böyle 3 kişi yan yana oturduk, o tek gelenler. Farkında olmadan yan yana gelmişiz yani. Ondan sonra ben böyle onların yanındayken şey oldu. Aramıza 3 kişilik bir arkadaş grubu geldi ve ben tek kaldım. Tek kalmak sıkıntı değil ama böyle bir gerildim o sırada. En azından o iki kişi birbirini tanımadığı için ben de yanlarında olursam bir sohbet muhabbet gider diye düşünmüştüm. Ama araya bu 3 kişilik arkadaş grubu girince bu sefer böyle mal gibi ortada kaldı. <laughs> Kendimi kötü hissettim. Neyse. Sonra dedim ki Ayça, sosyal anksiyeteni yenmenin tam zamanı ve kendimle gurur duyduğum bir hareket yaptım ki bu hareketi yapmak benim için çok zordu ama başardım. Tek gelen o iki kişinin yanına gittim ve dedim ki sanırım siz de tek geldiniz. Yanınıza gelebilir miyim falan dedim. Onlara tabii ki de gelebilirsin falan dediler ve oturdum. Neyim ben, sosyal kelebek mi? Wow! Tek başına bir etkinliğe gitmek oldukça, ay bilmiyorum, birazcık garip hissettiriyor, tamam mı? Çünkü diğer herkes arkadaşlarıyla gelmiş falan filan ve ben hani kendimi keyifsiz hissettim. Sonra başka tek gelenlerde görünce böyle onlarla bir sohbet muhabbet döner diye birazcık sosyal anksiyetemi yenip konuştum gidip. Bu dediğim gibi benim için oldukça büyük bir eylem. Çünkü hep yapabildiğim bir şey değil. Böyle cesaret edebildiğim bir şey değil. Sonuçta yanınızda tanıdığınız, sevdiğiniz insanlar varken çok daha rahat olabiliyorsunuz. Daha özgüvenli ama tek başınızayken tek başınızasınız. O yüzden daha zor oluyor. Sosyal anksiyetesi olan ya da içe dönük olan insanlar zaten beni anlamıştır. Gittim oturdum yanlarına, sohbet muhabbet ettik falan. Kitap hakkında konuşuluyor tabii ve ben hani ortama çok dahil olamadım konuşma açısından. Biz o üç kişi aramızda konuştuk ettik. Biraz öyle oldu. Benim dışımda herkes konuştu diye bir şey de yok bu arada. Yine sessiz kalan da vardı. Ama böyle birkaç kişi etrafında döndü olay. Oluyor. Bu zaten böyle kalabalık ortamlarda genelde olan bir şey. Hani birkaç kişi daha dışa dönüktür ve ortamdaki sohbeti döndüren genelde belli başlı dışa dönük olan birkaç kişidir. İçe dönük insanlara daha çok dinlemeyi tercih ederler. Ya da işte konuşmak istemeyen, daha çok dinlemeyi tercih edenler de var falan. Böyle geçti yani. Benim dışımda hani yine konuşmayan vardı falan. Neyse, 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 neyse. 30 kere neyse de deme öf. Gayet güzel geçti aslında. Böyle quiz yaptık. Quizde maalesef çok bilemedim. Daha doğrusu bildim ama ilk dörde falan girdim ama birinci kişiye sadece kitap hediye ettiler. Daha sonra arkadaşını ne kadar tanıyorsun etkinliği yaptılar ama tabii biz üç kişi tek geldiğimiz için o etkinliğe katılmadık. O etkinliği yaptılar orada. Sonra etkinlik bitti aslında ve şöyle bir şey oldu. Bu etkinliğe iki tane booktuber geldi. Biri Selin Solaris, biri de Kitaplar ve Sözleri, yani Sena Nur Işık. İki tane daha falan böyle Bookstagram vardı sanırım. Ünlüsel insanlar da vardı diyeyim. Selin Solaris'le fotoğraf çekilemedim. Selin Solaris'in kitapları ya da Sena Nur Işık'ın kitapları çok öyle bana hitap eden kitaplar değil açıkçası. Daha gençlere yönelik oluyor onlarınki. Ama hani içeriklerini de takip ettiğim için gidip fotoğraf çekilmek istedim. Ve Sena Nur Işık'la çekildim zaten. Buraya bir yere koyarım fotoğrafı. Sena Nur Işık videolarında nasıl yansıtıyorsa kendini o şekildeydi. Zaten böyle olacağını tahmin etmiştim. Esprili, cana yakın, samimi. Hani zaten alışmış sonuçta bir sürü insanın fotoğraf çekilmesine falan. Sonra ben orada işte kendi kitap kanalımı gösterdim. <laughs> Kral bir dur ya. Yani of, orada bir cringe oldum kendime. Çünkü kadınla tanıştık. Fotoğraf çekinebilir miyim? Sizin içeriklerinizi çok seviyorum. Mizah anlayışınızı falan seviyorum. Öyle bir şeyler dedim. Sonra dedim ki benim de kitap kanalım var. Sağ ol, sorduk mu? Cringe oldum. Kendi kitap kanalımı gösterdim. Iy. Sonra dedi ki ben dedi senin Instagram'da içeriklerini gördüm, önüme düşüyor falan dedi. Dedim, ne diyorsa o falan oldum orada bir. Mutlu oldum yani. Böyle. Selin Solaris'le foto çekilemeden o gitti. Yerli yazarları da hiç okumuyor. <laughs> Ama yani içeriklerini takip ettiğim için gidip en azından bir fotomuz olsun falan. Biliyorsunuz ki ünlülerle foto çekilme olayı hangi ünlü olursa olsun yapılır. <laughs> Benim için böyle en azından. Ay ama şeyi gördüm Ağustos'ta falan. Neydi adamın adı? Şevval Sam'ın oğlu. Emre Talu muydu? Emir Talu muydu? Öyle bir şeydi. Onu gördüm canlıda. Ama fotoğraf çekinemedim. Çünkü böyle çok şey bir ortamda. Hani böyle herkes cool. Herkes böyle abi tıkılıyoruz, çalışıyoruz, kafamızdayız falan. Ortamı olduğu için gidip de fotoğraf çekinebilir miyim diye fotoğraf çekinme sorusu sorarsam birazcık aura kaybederim diye düşündüm. Ama kimsenin de umurunda olmazdı muhtemelen. Yine de öyle gördüğümle kaldım artık, ne yapayım. <laughs> O kafeye de bir daha asla gitmeyeceğim için muhtemelen bir daha asla karşılaşmayacağız. Ben de böyle Emir Talu'yu daha şey zannederdim. Uzun ince bir adam zannederdim. Daha böyle nispeten orta boylarda. Hani çok kısa ya da uzun değil, orta. Ve biraz daha böyle normal kiloda, yani zayıf değil. Öyle bir görünümü vardı. Sağ ol bu çok değerli detay için. Gerçekten teşekkür ederiz. Birkaç sohbetine kulak misafiri oldum da. Çünkü dip dibeydi ya, masalarımız yan yanaydı yani. Ve adamla yani birazcık konuşması duyuluyordu. Yani de merak ettiğim için dinledim. Ama tabii burada ifşa etmeyeyim şimdi, ayıp olmasın.
Sağ ol kanka. Yani bare minimum bir common sense gösteriyorsun ama öf, ne diyorsun ya, sürekli İngilizce İngilizce, Türkçe'ye dön. Neyse. Güzel bir etkinlikti. Hatta etkinlikten bir anımız da var. Şöyle bakın, senden önce senden sonra diye bir kartpostal. Bakın. Çok tatlı değil miyiz? Gözüküyor mu? Böyle güzel bir de fotoğraf anımız oldu. Dedik en azından böyle ortak bir foto olsun. Hepimiz ortak bir foto çektirdik ve bu fotoğraf hepimizde var şu an. Hatta Tuana'nın da Instagram'ı var. Komik kitap içeriği falan çekiyormuş. Onu da takip ediyorum. O da kitabına bize yazı yazdırdı. Tanışmış olmamız şerefine. Ne bileyim. 1,5-2 saat falan sürdü herhalde. Sonra akşama doğru zaten dağıldık. Paylaşmak istediğim için sonunda yorum yaptığım bir kısım olsun istedim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir video. Bir de videonun başında <laughs> kurabiye denedim, onu gördünüz zaten. Uf, o kadar cringe oldum ki kendime. O yüzden böyle çok böyle böyle konuşuyorum orada. Umarım oralar duyuluyordur. Yani mikrofonu açtım. Olabildiğince duyuluyordur diye umuyorum. Son olarak da yalnız başına bir şeyler yapma olayından bahsetmek istiyorum. Öncelikle yalnız başına bir şeyler yapmak benim için yeni bir kavram diyebilirim. Evet, evde çok fazla tek başıma bir şeyler yapıyorum. Kitap okuyorum, işte ajanda süslüyorum. Video editliyorum. Hobi olarak gördüğüm şeyler olduğu için söylüyorum. Ama bunun dışında dışarıda böyle tek başıma gidip de bir etkinliğe katılma olayını hiç yapmamıştım. İlk defa bu etkinlikle birlikte yapmış oldum. Konfor alanından çıkmak için güzel bir sebep oldu. Hem severek okuduğum bir kitapla alakalı bir kitap kulübüydü. Yani ilgimi de çekiyordu. Hem de yayın evinin çalışanları da çok samimi, cana yakın gözüküyorlar sosyal medyada yansıttıkları kadarıyla. Onlarla yüz yüze tanışmak da istemiştim falan. Kabuğumdan çıktım. İnşallah başka etkinliklere de böyle yine tek başıma gidip eğlenebilirim. Önemli olan zaten hani tek başına bir yere gidersin evet, ama tek başına hani of başkaları hep birlikte gelmiş falan diye üzülmek yerine o anda etkinlikten keyif almaya bakmak çok önemli. Bunu yapmakta zorlanacaktım. Neyse ki iki kişi daha buldum böyle tek gelen. O da beni mutlu etti açıkçası. Herkes grup haline gelmiş olsaydı da ben tek kalsaydım da dinlerdim. Ortama dahil olmazdım <laughs> muhtemelen. Sadece dinleyici olurdum falan. Belki konuşabilirdim. Of, hiç bilmiyorum. Tek başıma gidip tek kişi gelen başka insanlara muhatap olmayacağım bir senaryo olursa da nasıl davranacağımı görürüm artık. O da başka etkinliklere diyorum. Tek başına bir yerlere gitme olayını deneyimlemek istiyorum. Kurabiyeciye oturdum ya, işte o gördüğünüz. Aşırı gerildim. Sanki böyle herkes bana bakıyormuş gibi hissediyordum. Bunun bir sebebi tabii kamerayı yine bu şekilde kurdum ve kameraya karşı konuştuğum için sanki böyle YouTuber'mışım gibi gözüküyorumdur dışarıdan muhtemelen. <laughs> Ama hani böyle şey gibi konuştuğum için, evet arkadaşlar kurabiye çok güzelmiş gibi konuştuğum için çok da YouTuber vibe'ı vermiş olmayabilirim. Vlog konusunda özgüvensiz ve özellikle tek başına çektiğim vloglarda çok yetersiz kaldığımı hissediyorum. Çünkü herkes bana bakıyormuş gibi geliyor. Herkesin gözü bendeymiş gibi hissediyorum. Oysa ki kimsenin umrunda bile değil. Baksalar bile 2 dakika sonra zaten unutacakları için bu kadar önemsemesem daha güzel olacak. Normalde biliyorsunuz ki burada rahat rahat konuşuyorum. Dijital ayak izim çok umurumda değil. İnsanlar eğlensin, beraber güzel bir şeyler paylaşalım diye uğraşıyorum. Buradaki mentaliteyi dışarıda video çekerken de yakalayabilirsem çok daha rahat videolar çekerim.
Nasıl olsa burada da siz beni görüyorsunuz. Orada da beni görüyorlar. Mesela videolarım 100 izleniyorsa 100 kişi beni görüyor düşünün. Dışarıda 100 kişi görse böyle <laughs> daha cringe olurum ama dışarıda çok daha az insan var yani görüp görebileceğimiz. O yüzden sıkıntı yok. Olabildiğince özgüvensizliğimi yenmeye çalışacağım. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşeceğiz tabii ki de. Kendinize iyi bakın. Gidiyorum ben. Hadi bye.